Türk Cağ Kebap'tayım. İlk defa cağ kebap kesmeyi deneyeceğim. Bakalım Kenan Usta öğretebilecek mi bana bunu? Böyle tutuyoruz. Şimdi ne yapıyorum?
Önce cağı takacaksın.
Nasıl yani? Şöyle.
Ben o tarafa geleyim biraz.
Gel.
Şimdi şöyle şurada. Tut.
Tuttum.
Artık onu da bak önce buraya koyalım. Bekle bekle.
Ha, dur.
Bıçağı bekle. Kesiyoruz. Yavaş. Bu kadar. Evet takıyoruz.
Daha, ama ince olması lazım değil mi? Dur.
Evet, dur yavaş ilk sefer kesirsen de dur biraz. Kes. Dur kes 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 kes. Gördün mü? Kendine çek bıçağı.
Ha şey mi bıçağı? Tamam.
Hadi.
Burası. Dur.
Aç buraya.
<laughs> Çok oldu.
Bu altına koy. Çek. Go.
<laughs>
Becereceğiz. Yavaş yavaş olacak. Tak onu.
Dur. Bunu takamadım ama.
Ama üstüne bastır. Şöyle üstüne bastır.
Dur şöyle.
Bıçağı itekle. İtekle cağı. Cağı itekle.
Olmadı. Düşürdüm.
Tamam olsun. Dur göndereyim.
Tamam. Dur. Ha.
Gel. Şuradan takıyor şimdi. Bak şuradan. Taktık. Şöyle yatır bıçağı.
Yatırdık. Ha, şimdi bunu.
Altına gir. Evet. Düz. Hiç bıçağı çevirme. İşte yukarı sür. Yukarı sür. Sür, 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 sür. Bir daha. Bu kadar. Bir daha döndürüyoruz.
Çok. Ha, tamam.
Çok güzel. Çok güzel.
<laughs> Başarmışım.
Evet. Oldu. Hadi oraya.
Numaradan güzel demiyorsun değil mi? Bu son.
Yok yok ciddi diyorum. Şu an şöyle taktık. Bıçak altta.
Tamam.
Evet harika. Bu kadar işte bu. Harbi diyorum cevap kebap.
Yaptım. Bunu ben yiyeceğim. Tamam. Bunu nereye koyuyoruz şimdi?
Evet geç. Getir buraya bak.
Bıçağı.
Hemen. Daha da buraya koy.
Bıçağı nereye koyuyoruz?
Yavaş. Bak basma şey yapmış.
Yok.
Evet kendi pişir kendi ye.
Bunu şöyle mi?
Evet.
Böyle mi koyuyoruz?
Ha, aynen aynen öyle koyuyorum pişirecek.
Ha, tamam. Bunu bu tarafa gelmen lazım.
Ha, burada kestikten sonra tekrar burada pişireceğiz. Yani altları şey oluyor. Pişmemiş oluyor ya.
Kızaracak.
Tekrar altı kızarıyor. Ondan sonra sunuma geçiyoruz müşteriye.
Tamam, sen bu tarafa gel. Bunu ne zaman çevireceğim şimdi?
Biraz pişecek abi. Şimdi buradan ette yukarı doğru hafif kıvrılmalar olacak. Kıvrılma başlayınca onu çevirmeye başlayacağız.
Çeviriyoruz.
Sadece çevirmeye de gerek yok.
Ha, daha var yani.
Çünkü üstü pişmiş.
Anladım.
Evet.
Niye çeviriyoruz o zaman?
Müşterinin isteyene göre. Mesela garsonumuz tabii siparişi pişkin almıştır. Pişkin siparişini tekrar üstüne koyarız.
Çok zormuş.
Ama normal siparişse bunun üstüne koymaya gerek yok. Zaten üstü pişmiş. Şimdi altını pişirdik.
Ha, şu an pişti.
Zaten üstü pişmiş.
Ha, ben pişmiş seviyorum.
Ama o zaman sen o zaman pişkin istiyorsan özel pişkin yapacağız.
Bunu ben yiyeceğim.
Onu bir daha üstüne koyacağız.
Dur şunu ama bir dakika. Daha altı pişmedi ki.
Yok pişecek tekrar.
Benim kadar güzel dönerci görmüş müydünüz bu zamana kadar? Ben bunu çeviriyorum ben. Yeter bu kadar işte. Çok sıcak burası. Tabak buna mı? Tabağa koyuyoruz. Bu da senin mi?
Kesiyorum.
Bu da Kenan Usta'nın.
Ha, onu sen kestin, ben kendim kestim.
Tamam.
Onu sen kendine kes.
Sonra beraber yiyeceğiz.
Evet.
Bence bu tamam. Tamam değil mi? Bence bu tamam.
Güzel abi. Güzel abi.
Bir daha çevireyim. Ben bence bu yeter.
Biraz alalım da WhatsApp'ta bana.
Gidiyorum. Aldım.
Öyle mi?
Arkana dikkat et. Kendi kestiğim cağı yiyorum. Oo, bol bol yağlı, taze taze. Dur bakayım.
Sen kendin aldın ama bana tabii getir. Bu da benim.
Gel gel. Sandalye çeksene. Yanıma mı?
Çantamı elleme. Evet.
Müşterinin isteğine göre altını tekrar pişiriyoruz. Demet Hanım. Nasıl? Lezzet nasıl?
Çok iyi.
Biraz daha sulu yemek. Yani eti sulu yemek daha şey bizim için
Ne?
önemli.
Senin bir tane hareketin var ya, onu yapsana. Öyle yapıyor.
Evet. Bu orijinal.
<laughs> Tamam işte.
Orijinal cağ yeme şekli. Cağ sabit.
Evet.
Evet. Cağ sabit kalsın.
<laughs> Öyle ama ben yapamam bunu. Bu et kocaman oldu şu.
Güzel abi. Bunu ustama yedirmem lazım. Bu lezzeti.
Yedir.
Bir bakayım nasıl et yapmışsın yesin ustam.
<laughs> Tamam tamam.